Dumbbell Pullover hareketindeyiz. Dumbbell Pullover hareketi genelde göğüs hareketi olarak bilinen, aslında tamamen hatta %70 oranında bir sırt hareketidir. Yapılan EMG ölçümlerine göre %70 oranında serratus anterior kasına vurduğu bilinir. Göğüs hareketi olarak görüp hareketi size başlatıyorum arkadaşlar. Bench var, öncelikle bench kullanacağız. Tabii bunda bel boşluğu yaratarak, sadece sırtını koyarak da yapılan bir hareket olabiliyor ama biz bunu düz bench'te yapacağız. Dolayısıyla bench kullandığımız için bizim uyguladığımız bir bench protokolü vardı. Neydi o bench protokolü? Bench yatış protokolü var. Düz kendimi yatırdım. Kolumu yukarı kaldırıp ideal bir lumbar boşluk yarattım. Kalçamı sıkıp ayak parmak uçlarını kaldırdım. Bu benim ideal bench yatış pozisyonum. Her hareketi yaparken bunu kullanıyorum. Dumbbell press de yapsam bu pozisyon, pullover da yapsam bu pozisyon, fly da alsam bu pozisyon. Pozisyon bu. Harekete başlıyorum. Dumbbell'ı aldım. Çok ağır kilolara girmeyin çünkü sıkıntılı bir hareket. Çok arkaya attığın zaman omuzu çıkartabilir. Yavaşça kendimi yatırdım. Anlattım, protokolü aldım. İdeal boşluk. Kürek kemikleri arkada. Ayak parmak uçlarına kalktım. Nefes alıyorum. Arkaya doğru atıyorum. Harekette dikkat etmen gereken husus, dümdüz bir uzatma yapmıyorsun. Çok da kırık yapmıyorsun. Yine orta seviyeyi buldum. Nefesi vererek kalktım. Kalkman gereken husus, göğüs hizası. Ne çok aşağı atıp ön omuzları devreye sok, ne de çok ortada bırakıp trisepsi devreye sok. Zaten %30 oranda göğüse vuran bir harekette açıları kaçırmamakta fayda var. Arkaya doğru attım. Nefesi verdim ve kalktım. Göğüs hizasına kadar. Hiza bu. Devam ediyorum. Ve ver. Şimdi harekette ağırlık mekanizması değiştiği için ağırlık arkaya doğru giderken buradan sizi kalçadan doğru çekebilir. Ve bel boşluğunu ekstra arttırabilir. Sorun değil. Daha çok ağırlığa geçtiğin zaman, sallıyorum 30 kiloluk bir pullover hareketinde kalça bu şekilde yukarı doğru kalkabilir arkadaşlar. Dert etmeyin, harekete devam edin. Attım ve kalktım.